Kalem severler, Marka Kalem'den merhaba. Bu videomuzda İtalyan markası olan Parafernalia Divina dolma kalemini tanıtacağım. Kalemlerimiz böyle kraft renginde bir kutuda kalem severlere sunuluyor. Şöyle bağlamalı, düğmeli bir şey var. Evet. Şöyle bu kutumuzda kırmızı rengi. Evet. Normalde 10 farklı rengi var. Burada sizin için birkaç rengini seçtim. Bu elimdeki şöyle güzel bir kırmızısı. Parafernalia bu tarzda renkleri çok fazla kullanıyor kalemlerinde. Oldukça renk seçeneği çok fazla. Gri tonu. Şöyle mavi bir tonu. Değişik bir mavi. Evet. Şöyle güzel tatlı bir mor. Ve turuncu rengi. Evet. Kalemlerimiz 1970 yılındaki bir projeden yola çıkarak ilk başta yapılıyor. Daha sonrasında ara veriliyor. 2017 yılında Parafernalia koleksiyonuna yeniden dahil ediliyor. Tek parça alüminyum çubuktan yapılıyor. Kalemlerimizin gövdesi tamamen alüminyum çubuktan yapılıyor ve renkli anodize ediliyor renklerle. Kaplama olarak yapılıyor. Farklı bir klipsi var. Oldukça ince ama şöyle klipsinin uç tasarımı çok güzel. Şöyle çift tekerlekli gibi diyebileceğim. Şöyle göstermeye çalışayım. Şu şekilde. Buradan tutmanız da kolay. Oldukça yaylanma aralığı da güzel. Güzel, kolay esniyor. Böyle ince zarif bir kalem. 13 gram ağırlığında oldukça hafif bir kalem. Elinizi uzun yazılarda ağrıtmayacak şekilde uzunluk olarak da 135 milim uzunluğunda ve 10 milim çapında olduğu bilgisi veriliyor. Geçmeli kapak sistemi kullanılıyor. Şu şekilde. Evet. Kalemlerin ucu Alman Schmidt markasının uçları medium uç olarak geliyor. Schmidt markasının uçları da oldukça yumuşak bir yazıma sahip gerçekten de. Daha önce denediğim kalemlerde ve kullandığım kalemlerde bunu deneyimlemiştim. Üzeri desen işlemeli. Şöyle damak yapısını da gösterelim. Evet, renkleri oldukça güzel. Birçok seçenekte, hatta işte farklı renkli kartuşlar kullanarak gününüzü tamamlayabilirsiniz, seçebilirsiniz. O günün enerjisine göre, o günün konusuna göre de seçip yanınızda taşıyabilirsiniz.
Butonlarda kartuş seçeneği de çok fazla artık. Birçok markada kartuş var bu renklerde. Universal kartuşu olduğu için şöyle universal tip dediğimiz kartuş olduğu için birçok markada uyumlu olarak renkleri, farklı renkleri temin edip kullanabilirsiniz. Evet, şöyle kartuşumuzu takalım. İnce ucunu getiriyoruz ve şöyle biraz baskı uygulayarak ucumuzu taktık. Şöyle Schmidt ucumuzu bir deneyelim. Parafernalia Divina kalemimizde. Şöyle defterimizi alalım. Şöyle dairesel hareketlerle biraz ısı kazandırarak damaktan akışını, evet gördüğünüz oldukça hızlı ve çabuk bir şekilde geldi. Medium uç olmasına rağmen yazı kalınlığı bir tık daha fazla. Bu da ucun yumuşaklığıyla da alakalı olabilir. Mürekkebi damak yapısıyla birlikte mürekkebin daha hızlı akışını da sağlıyor olabilir. Şöyle daha düz, daha yavaş bir yazı yazarak o çizgi kalınlığını da göstermeye çalışayım. Hiç baskı uygulamıyorum şu anda. Ucu gerçekten yumuşak ve kalınlık olarak medium ama bu kalınlığı sevenler şöyle hızlı yazıda ve imzalarda da gerçekten biraz baskı yaptığımda ne olabilir? Onu bir test edelim. Tekrardan. Şu anda oldukça bir baskı uyguladım. Evet, yazı bir tık daha kalınlaştı. Normal bastırmadan ki çizgi kalınlığını çok güzel. Kesinlikle hani çelik uç ama yazı performansı çok üst seviyede. Hızlı yazıda, imzada kesinlikle çok iyi bir iş çıkartıyor. Çok verimli. Günlük kullanımda kesinlikle yolda bırakmayacak bir kalem. Oldukça başarılı. Evet, renkleriyle de işte turuncu kartuş alabilirsiniz. Mor var, kırmızı var. Bu tonlarda kartuşlarda, renkli kartuşlarla da takıp o günkü çalışmalarınızı ya da o günkü günün enerjisi olsun diye seçip yanınıza taşıp günlük kullanımınızı yapabilirsiniz. Evet, oldukça başarılı.
Evet sevgili kalem severler, bu videomuzda İtalyan markası Parafernalia Divina dolma kalemini tanıttık. Markanın diğer modellerini markakalem.com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan ve yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yazıyla kalın.